Allah'ım, dilimdeki şu bağı çöz çöz kendimi anlatabileyim insanlara. Çöz. Kalbimden gelenler dilime yansısın. Ve bu dilden konuşanın kim olduğunu da bilsin insanlar. Görsün gerçekleri, hakikati insanlar. Eğer zerre kadar benim insanlara zararım olacaksa Allah'ım, benim şimdi canımı al ve benim insanlara zararım olmasın. Bize kötülük düşünen insanlara da hidayet et, onlara doğru yolu göster Allah'ım. Eğer yazdığımız kitapları, okuduğumuz şiirleri, söylediğimiz marşları, YouTube'daki videolarımızı, Instagram'daki, Facebook'taki bütün hepsini eğer biz bütün insanlık için yapmıyorsak, bütün insanlık kurtuluşa ersin diye yapmıyorsak Allah'ım kurban olayım. Özümdesin, her yerimdesin. Şu canımı al da insanlara zararım olmasın. Zararım olmasın. Amin, amin, amin. Kendi kendime amin diyorum ki bu dua kabul olsun ki öleyim, kimseye zararım olmasın. Yok eğer insanlara benim faydam olacaksa, insanlara güzelliğim olacaksa, en ufak bir hayvana dahi faydam olacaksa benim ömrümü uzat, ömrüme bereket ver ve bütün insanlığın uyanışına vesile olayım. Bütün insanlığın ama. Sadece Müslümanın, Türk'ün, Kürdün, Laz'ın değil, bir Pakistanlı'nın da, bir Afgan'ın da, Arakan'daki Müslümanın da, bir Yahudinin de, bir Hristiyanın da, nerede ezilen insanlar varsa onların yanında olmayı nasip et Allah'ım. Nerede iyi yürekli, tertemiz insanlar varsa onların yanında olmayı nasip et. Nerede ezilen bir kadın çocuk varsa onların yanında olmayı nasip et Allah'ım. Onlara yardımcı olmamızı nasip et. Onlara cesaret vermemizi nasip et. Kadının özgürleşmesi için Mustafa Kemal'in ve Hazreti Muhammed'in yolunda bir Ali olup Zülfikar'ımızı çekmeyi nasip et Allah'ım. Biz bunu istiyoruz senden. Küçük bir şey istemiyoruz. Çünkü sen büyüksün, biz de senden büyüğünü isteriz. Çünkü sen cömertsin, biz senden en büyük zenginliği isteriz. Bize aşkını ver, bize kendini ver, bize nurunu ver. Dünya isteyenin olsun, mal mülk isteyenin olsun. Bize sen yetersin, bize sen yetersin, bize sen yetersin. Bütün ateistlere rağmen, bütün agnostiklere rağmen, bütün Ebu Cehillere rağmen bize kendini ver. Çünkü biz sana seninle iman ettik. Biz seni senin ruhunla, senin nurunla bildik. Biz seni, seni şah damarımızdan yakın olan Allah ile, yani senin ile bildik.